Sıla. İnan bana kimsenin senin canını yakmasına daha fazla izin vermeyeceğim. Bu acıyı yaşatanların hesabını göreceğim. Sana söz veriyorum.
Daha fazlası yok bu acının. Kızımı benden aldılar. Onun saçlarını tarayamayacağım. Kokusunu içine çekemeyeceğim. Benim de yaşamamın bir anlamı yok artık.
Sözlerinle içimi yakma Sıla. Sen benim yaşama sebebimsin. Zaten acım büyük. Bir de sen bırakma beni.
Hoş gelmişsin Ali ağam.
Hoş gelmişsin ağam. Halim malumdur ağam. Doktor istirahat dedi. Ben ne olur ne olmaz diye evden çıkamıyorum. Sana buraya kadar zahmet vermemin sebebi müşkül durumdayım ağam.
Görülüyor Firuza.
Böyle buyurun, sizi yukarıda ağırlayayım.
Dayan Sılam. Dayan Sılam. Az kaldı. Az sonra hastanedeyiz. Dayan Sılam. Dayan. Ne olursun dayan. Bizden vazgeçme. Abay!
Kusura bakmayın. Bir şey yok ya.
Azat, bunca saat bekledim oğlum. Ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum.
Ne, nereye gidiyorsun ya? Ha? Bacımdan da babamdan da haber yok. Kimin peşinden nereye gidiyorsun?
Ah oğlum. Böyle eli böğründe beklemenin acısını gel bir de bana sor. Ya iyiliklerini beklerken acılarını yaşatırlarsa bana. Yok Azat, mümkün yok, ben gidiyorum.
Ya anam, kimin peşinden nereye gidiyoruz? Daha bacımın nerede olduğunu bilmiyoruz. Bekleyelim babam bir arasın, neler olmuş öğrenelim. Boran'ın dediklerini unuttun. Bizim burada kalmamız daha doğru. Narin'le beni Mardin'de görürlerse yaşatırlar.
Tamam işte Azat. Sen burada Narin'le kardeşlerinin başında kal oğlum, ben gideyim.
Kuzumun başına gelen halleri bilmeden benim burada oturmamı beklemeyin.
Ya ana, bacımın canına bir hal gelecekse benim de burada işim olmaz. Tamam. Akşama kadar bekleyelim. Babamdan bir ses çıkmazsa hep beraber yola düşeriz. Olur.
Esah diyorsun değil mi? Vakit kaybetmez gideriz değil oğlum.
Tabii ki doğru diyorum anacığım. Tabii ki doğru diyorum. Neden vakit kaybedelim ki? Bacımı orada yalnız mı bırakacağız? Babamı orada yalnız mı bırakacağız? Tabii ki ses çıkmazsa gideceğiz. Tamam.
Aşiret meclisi toplansın. Hükmün durmasına karar versin. Olacak şey mi bu Firuz? Bizim sözümüzün hiç mi hükmü yoktur?
Haşa ağam, olur mu hiç? Meclis karar almadan evvel uygulanmış bu olay. Cihan'ın da bundan haberi olmamış. Sonra artık çocuk düştüğüne göre hükmün yerine gelmesi için meclisi yeniden toplamanın, icazet almanın gereği var mıdır?
Hayır. Zaten hükmün ne olduğu belli. Karar aynen uygulanacaktır. Ama bebesi düşmediyse büyük günahtır bu giriştiğimiz iş. Bunu bilesin Firuz.
Olur mu hiç ağam? Asiye ebeden aldık haberini. Artık kesin dölsüzdür.
O zaman beklemenin gereği kalmamıştır. Alnımıza düşen bu leke hemen temizlensin. Zaten lüzumundan fazla uzadı bu iş. Gereken neyse yapılsın.
Merak buyurmayın ağam.